Taraklı İlçe Emniyet Amirliği ve Taraklı Belediyesi zabıta ekipleri yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında bir süredir kapalı olan berber ve kuaförlerde denetim yaptı.
Maskelerimiz var, eldivenimiz var.
Var.
Tek kullanımlık.
Tek kullanımlık.
Tamam.
Havlular tek kullanımlık var.
Havlularımız da burada tek kullanımlık.
Evet. Kaşar nerede?
Burada mı? Tamam.
Denetimlerde işyerlerinin temizliği, dezenfektan ya da kolonyaların bulundurulması, maske takılması, sosyal mesafeye uyulması, randevu usulü çalışılması, tek kullanımlık havluların tercih edilmesi gibi konularla ilgili esnafa açıklamalarda bulunuldu ve bu süreçte çalışma esaslarına uyulması gerektiği konusunda uyarılar yapıldı.
Hijyen kurallarına uyuyoruz biliyorsun. Havlu önlük tek kullanımlık, doğru mu? Genelgeyi biliyorsunuz, takip ettiniz. Genelge kurallarına göre faaliyet göstereceksiniz. Şuraya bir imzanızı alayım. Fark et. Aynen.